Çözüverdim
Şu anda Özvatan Yeni Mahalle
sinen lokla lokla
Veli Demir Caddesi'nde bulunan
döşün sevdim.
Musa Kamber'in eski evi. Şu anda Ergün Musaoğlu oturuyor burada. Kendi aracında böyle bir müzik seti de var. Bunu dinleyerek aşağılar iner, gelir gider.
Lokla lokla belli döşün sevdim.
Merhaba Alaaddin Bey, merhaba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz Erdal Bey.
Nasılsınız beyefendi?
İnşaatı kontrole mi geldiniz?
Evet, evet.
Gördüğünüz gibi Şaban Kamber'in oğlu Ali Osman Kamber ve kardeşi Mehmet Kamber bu evi yaptılar baba ocağına. Doğalgazın gelmesiyle birlikte de artık yapılar oldukça çoğalmaya başladı. Tabii montalama sistemleri de yapılıyor. İskele kurulmuş, montalama yapılmış, yapılıyor vaziyette şu anda. Yarın muhtemelen devam edecek. Halen bekliyoruz. Ergün Musaoğlu evden çıkmadı ama müzik devam ediyor. Akşam üzeri cadde bu şekilde.
Selvi boylum kara gözlüm, bu ayrılık neden oldu? Sevgi dolu yaşıyorken geller bize sebep
Evet, şu anda da Musaoğlu çıktı. Kendisini bekliyorduk.
ayrılıklar vurdu bizi.
Buyurun.
Müziğin sesini biraz kısalım da seninle biraz konuşalım şöyle.
Söz vermiştik biz
Ama kısalım, tamamını değil. Nasılsın Ergün Bey, iyi misin?
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Komşu sen nasılsın? İyi misin?
Ben deyim. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim ya.
Yani böyle bir güzel hava veriyorsun bu caddelere.
Oo ne diyorsun?
Motoruna biniyorsun, müziğini açıyorsun.
Aynen öyle.
Çarşıya gidiyorsun. Ee, daha önce de seninle konuşmuştuk. Buranın havasının iyi olduğunu söylüyorsun. Anlat bakayım biraz nasıl geçiyor burada günlerin.
Burada günler işte paldır küldür, iyi kötü. Bir aşağı bir yukarı. Sağlığın sıhhatin yerinde mi burada mutlusun.
Evet.
Sağlığın sıhhatin yerinde olmadığı zaman her zaman için huzursuzsun.
Ama burada zırtlanlar çok, ona göre dikkat edeceğim.
Seni seni sağlıklı görüyoruz.
Çok.
Olsun, bunu paylaşacağız bütün bizim takipçileri, takipçilerimizle.
Evet, evet. Evet.
Yine de seni sağlıklı görmek burada oldukça iyi.
Herkese, dostlara bol bol selam. Allah'a emanet olsun.
Aleykümselam.
Herkese sağlık ve sıhhatler dilerim.
Ee, şeyi de görüntüleyeceğiz. Seni şu renkli kıyafetlerinden mobiletin üzerindeyken bir fotoğraflarını da paylaşacağız.
Evet, evet.
Ee, biz buradan e, videomuzu kapatmadan önce sana sağlıklı günler dileriz.
Teşekkür ederim.
Ee, Özvatan Veli Demir Caddesi'nden söyleyeceklerimiz bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.
Hayır, iyi gün.